Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 14 Ağustos 2020 ve Ağustos ayının bu sıcaklığı içerisinde ben yine bu insanı fırındaymış gibi pişiren sıcaklara rağmen geometri faaliyetlerini sürdürüyorum. Nitekim bugün de onun bir örneğini sundum. Şimdi sıradaki hedronumuzun düzlemdeki çizimi ise şöyle bir şey. Henüz bunu kesmedim de ama tarif edeyim. Şimdi bu öyle bir cisim ki düzlemdeki tasarımı itibariyle tarifi yapılırsa şöyle tarif edilebilir. Dış bükey ve eşit kenarlı altıgen şekillerinden 4 tanesi ve karelerden 3 tanesini ihtiva ediyor. Şimdi merkezi konumda tasvir edilmiş bir eşkenar altıgen vardır. O eşkenar altıgenin kenarları karelere tahsis edilmeyen kenarlarına bitişen ölçüsü, yani kenarının ölçüsü ona eşit, yani eşit ve benzer diyebiliriz, altıgenler tasvir edilmiştir. Ve <clears throat> diğer kenarların üzerinde de ölçüsü altıgenin kenarına eşit ölçülü olan 3 adet kare tasvir edilmiştir. Şimdi henüz bitiştirmediğim için bunların ayrı ayrı cisimler mi olacağı yoksa bir cisim mi olacağını bilmiyorum. Deneyeceğim çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Bazı şeyleri insan bilemiyor. Ama bu arada kare deyince biraz gündemi yorumlamak istedim. Şimdi biz bu karelerle uğraşırken başkaları ne karelerle uğraşıyor? Şimdi mesela hemen Hürriyet Gazetesi'nden bir haber. Yine Ağustos ayında 8 Ağustos 2020 Hicri takvimle 18 Zilhicce 1441.
Kare kare soygun. Bakınız. Kare kare soygun. Şimdi kuyumcu dükkanı soyulmuş. Gazetenin bu adi vakaları anlatan sayfasının mühim bir alanı oraya tahsis edilmiş. Ama kare değil de dörtgensel alanlarla bir fotoğraf, şuradaki soygunun fotoğrafı için dikdörtgen, şöyle bir dikdörtgen, bir başka soygun fotoğrafı, bir başka dikdörtgen de bir soyguncu mu yoksa soyulan mı? Soyguncuyla soyulan çoğu kez Türkiye'de ayırt edilemiyor. Herkes biraz soyguncu, biraz soyulan olduğu için <laughs> ayırt edilemiyor. Bir dikdörtgende bir soyguncu daha. Şimdi yani ben bunu okuyunca diyorum ki Türkiye'de soygunların da gustosu yok. Niçin diyeceksiniz? Soygunların da zeka dolu, yaratıcı, inovasyon ihtiva edeni olur, banali olur. Türkiye'deki soygunlar bana çok banal geliyor. Şimdi biraz şöyle sinemayı hatırlarsak mesela bu Ocean's Eleven, Ocean's bilmem ne diye filmler vardı. Şimdi oradaki soygunlar aklıma gelince yani bu 3. sayfa haberlerinde tasvir edilen soygunların banalliği ve yani hakikaten geri zekalılık derecesinde hem soyanın geri zekalılığının anlaşıldığı hem de soyulanın geri zekalılığının anlaşıldığı bir tablo ortaya çıkıyor ve hiç hoşuma gitmiyor. Ve gazeteler de bunları bu dörtgen sayfalarına dörtgen şeylerle anlatıyorlar. Kare kare soygun. Şimdi dolayısıyla bu karelerin çok marjinal kaldığını anlıyoruz. Ayrıca bakınız aynı sayfada bir başka haber yine karelerle alakalı. Sarp aranıyor diyor. Şimdi bir de bunu okumak lazım. Bu ilginç. Acı haber bayramın 3. günü gelmişti. Teknenin alabora olması sonucu kaybolan Sarp hala bulunamadı. Şimdi alabora olması demek acaba Dörtgenin yüzeyinin şöyle şey olması mı demek oluyor? Şu bir tekne olursa şu böyle mi dönüyor acaba? Alabora olması. Şimdi alabora denilince alavere dalavere gibi ama nasıl o tekne alabora oluyor? Yani bu alabora nedir? Şimdi teknelerin alabora olması bu kadar kolay olan bir şey midir? Teknelerin salması vardır. Ağırlığı vardır. Su hizasının çok çok derinlerine inen, çoğu kez biçimi yamuk olan bir parçası vardır. Yani yamuğumsu bir parçası vardır. Ve o bir kütle olarak teknenin alabora olmasına mani olur. Çünkü rüzgar yelkene tazyik ettiğinde teknenin hizasını ya teknenin normal bir düzleminin çok fazla eğiminin artmasına mani olur o salması. Şimdi nasıl oluyor peki bu tekneler bu kadar kolay alabora oluyor? Şimdi burada çok ibretlik şeyler var. Kurban Bayramı'nın 3. günü. Şimdi niye bu hep Kurban Bayramı'nda oluyor bu kazalar, şunlar bunlar? Kurban kesilmediği için mi oluyor yoksa kesilen kurbanlar insanlardan mı kesiliyor acaba? Kurban Bayramı'nın 3. günü. Bak yani şimdi İzmir'in Foça ilçesi diyor. Yani Türkiye'nin en modern, en gelişkin bölgelerinden biri orası. İzmir'in Foça ilçesi. Kumburun mevkiinden denize açılan ve içinde 10 kişi bulunan Egem isimli tekne. Egem. Mare Nostrum diyor. Benim denizim. Egem. Egem. Yunan'ın Ege'si değil o. İtalya'nın Ege'si değil. Bizim Ege'miz. Egem isimli tekne. Atatürk Adası yakınlarında rüzgarın da etkisiyle alabora olup batmıştı. Peki rüzgar esiyor da üstelik Ege'de hayli sert rüzgarlar da esiyor. Peki bu teknenin acaba mühendisliğinde bir kusur mu vardı da Ya da tekneyi idare edenler yelkenin alanını rüzgara göre haddinden fazla açınca mı bir kazaya maruz kaldılar? Şimdi normalde teknelerin hele salması varsa, düzgünce yapılmışsa, hele yelkensiz gidiyorsa öyle alabora olması kolay değil. Acaba burada yine tekne yapımında bir mühendislik kusuru mu var acaba? Ya da bizim bilmediğimiz başka şeyler mi var? Şimdi 10 kişi barındırdığına göre büyükçe bir tekne. 10 kişi bulunan Egem isimli tekne Atatürk Adası yakınlarında rüzgarın da etkisiyle alabora olup batmıştı. Teknenin kaptanı Adem D. Ve 4 kişi yaralı kurtarılmış, 4 kişinin ise cesedine ulaşılmıştı. Şimdi demek ki nasıl oluyorsa bu kadar ileri bir seviyeye varmış Türkiye'de ve Akdeniz'e sahip çıkma iddiasındaki reisleri meisleri oraya buraya sevk eden bir ülkenin burnunun dibinde İzmir'in Foça ilçesi Kumburun mevkiinde ama turistik bir amaçlı, öyle bir iddiası olmayan, sivil iddiası olmayan bir tekne bu kadar kolay alabora olabiliyor. Bu işte bir iş var. 4 kişi ölmüş. Bakın savaş mavaş yok yani. Akdeniz'de çatışma falan. 4 kişi ölmüş. Sarp Göksoy ise bulunamamıştı. Kayıp. 9 yaşında. Sarp hala 4 kilometre karelik deniz sahasında aranıyor. Kilometre kare. Bakın şimdi kare çıktı bundan. İşte şu kare çıktı oradan. 4 kilometrelik mil karedir o ya. Mil kare. Denizde mil kare olur. Dalgıçlar <clears throat> 35 metre derinliğe kadar inerken derinliğe kadar inerken su altı görüntüleme sistemleri ile daha derin noktalar kontrol ediliyor. Şimdi bilmiyorum ama 35 metre o kadar da derin değil. Yani 35 metreden fazlası derin addediliyorsa o çok sığ bir görüştür. Yani peki ceset arıyorlar yani. Peki ceset arayacağınıza nasıl oldu da 10 kişiyi alabilecek ve Ege'de seyir sefer edebilecek bir tekne Kurban Bayramı'nın 3. günü o kadar medeni bir yerde bu kadar kolay batıyor, alabora oluyor? Anlamadım ya. Bu işte bir iş var. Şimdi o işteki işi anlamak için muhtemelen şununla şunun bağlantısını kurmak lazım. İşte şu karelerle onun bağlantısını kurmak lazım.
Bir de küçük bir haber var. Şimdi küçük bir dikdörtgen. Bitlis 4.6 ile sallandı. Bitlis'in Hizan ilçesinde dün 22.20'de 4.6 büyüklüğünde, hayır magnitüt, büyük değil zaten magnitüt bir deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'na göre deprem yerin 7 kilometre derinliğinde meydana geldi. Depremde can kaybı olmadı. Şimdi bu kareler acaba bizim karelerimizle alakalı mı? Yani dünyada her şeyin her şeyle alakası vardır. Şimdi hırsızlık ve hırsızları takip etme, yani toplumun tamamen üçkağıtçılık ve üçkağıtçılığı bastırmaya çalışan bir sistemin doğrultusunda gidivermesi demek ki böyle görünmez kazalara sebep oluyor. Yani normal şartlarda olmayacak işler demek ki bu gibi şeylerde oluyor. Bunu bir de öyle yorumlamak lazım. Şimdi bu karelerin iktisadi bir kıymeti yok. Bu kareler öylesine kare. Şimdi başka bir bağlantılı bir konu. Şimdi bir süre önce Atatürk'ün geometri kitabından bahsetmiştik. Şimdi ilginçtir ki Hürriyet Gazetesi'nin kitap sanat ekinde duyurulan bilgiye göre, haber diyelim, bilgi haber. Şimdi İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Atatürk'ün yazdığı geometri kitabını bilim dizisinden yayınlıyorlarmış. Şimdi zaten 1937'de zannedersem devlet matbaasından çıkmış bir kitabın yeniden baskısı. Şimdi baskısı olmayan bir kitabın yeniden basılması. Şimdi acaba bundan başka ne basacaklar?
Şimdi biz karelerimize dönelim. Bu hedronlarla ilgili bir kısım da, daha doğrusu sulp cisimlerle ilgili, cisimler geometrisiyle ilgili <clears throat> bir takım kitaplar da Öklid'in kitaplarının şimdi sayısını hatırlamıyorum. Hayli kaçıncı kitaptı o? 12. kitabı mıydı, 13. kitabı mıydı hatırlamıyorum. 13. müydü, 14. müydü? Şimdi oralardan, o kitaplardan birinde bunlar var. Ama şimdi şu da anlaşılıyor. Şimdi düzlem geometrisiyle başlamadan, yani nokta ile başlamadan, aksiyomlarla başlamadan cisimlere geçmemiz de pek şey değil aslında. Pek caiz değil. Şimdi neticede cisim kurgulayacak dahi olsak önce düzlemsel şekillerle başlıyoruz. Yani aslında küreyi de öyle inşa ediyoruz. Yani düzleme çizilmiş bir çemberi bir çapının döndürme ekseni kabulüyle hareket ettiğini varsayarak oluşturuyoruz. Ama ondan önce çemberi tarif ediyoruz. Şimdi çemberin şeyi nerede? Çemberin kuramı nerede? Benim hatırladığım kadarıyla o da Öklid'in elemanlarının 4. kitabıydı, çemberlerle ilgili kitap. Yani küreyi yapmaya oradan başlayacağız.
Yani şimdi bu haberlerle bu geometri bilgisini ve bu geometrinin mucitlerini şöyle bir yorumlayınca Türkiye'deki bir ara hayli kuvvetli bir ideolojik akım olmuş ve sanatsal bir akım olmuş. Mavi Anadoluculuğun da ne kadar temelsiz kaldığını görüyoruz. Bence o da Türkiye'de çok temelsiz ve bir özenti olmaktan ileri gidememiştir.
Yani birileri diyebilir ki eleştiriyorsun, sen ne yapıyorsun? İşte biz kağıttan maketlerini yapıyoruz cisimlerin. Başkası onu da yapmıyor. Başkası onu da yapmıyor. Şimdi bunları böyle ürettik. Yani niye kağıttan yapıyorum? Mukavvalar olmaz mıydı? Olurdu, daha iyi olurdu. Belki mukavva değil de mesela suntadan falan olsaydı daha da iyi olurdu ama onları yapmak için o beceri lazım. O beceri bende yok. Dolayısıyla insan işlemeyi bildiği malzemeyle çalışmalı. Bunlar zaten bir sunumluk yapılacak, sonra imha edilecek. Bunlar çünkü durmaz. Ezilir, büzülür, bir şey olur. Ben kendim zaten yapıp sunumları hazırlayıp yükleyip ondan sonra imha edeceğim. Misyonu tamamlayınca.
Şimdi bunları hazırladık. Birleştirmesini de sonraki sunumda yapalım.